Türkiye kara kıtayı silaha boğuyor. Devlet olsun, paramiliter güç olsun hiç fark etmiyor. Erdoğan iktidarı silaha boğuyor ve bunların karşılığı da genel olarak altınla, kaçak altın, o ülkelerden kaçırılmış altınla geliyor. Şimdi bu altın Türkiye'ye geldiğinde bu altının dünya piyasasına sokulabilmesi için ya da Venezuela'da çıkan ambargo nedeniyle Venezuela'nın kullanamadığı altın madenlerinin külçe haline getirildikten sonra dünyada geçerliliği olabilecek şekilde o mühürden basılması, Londra Külçe Altın Birliği'nin mührünün basılabilmesi için bu LBMA sertifikasının bulunması çok önemli. Şimdi Sudan'dan gelen altınlar, Afrika'dan gelen altınlar vesaire, bunların hepsine İstanbul Altın Rafinerisi'nde bu mührü basma yetkisi var. Hatta şimdi size bakın bir şey göstereceğim. Şimdi burası İstanbul Altın Rafinerisi. Gördüğünüz gibi bu İstanbul Altın Rafinerisi'nin kurucusunu görüyorsunuz. Birazdan da İstanbul Altın Rafinerisi'nin bakın şu anki yönetim kurulu başkanı Özcan Halaç, aynı zamanda da Kuyumcu Kent'in de yönetim kurulu başkanı. Yani bu altın piyasasında etkili birisi bu arkadaşımız, gördüğünüz kişi. Fakat bunun Nihat Zeybekçi ile, gördüğünüz gibi Nihat Zeybekçi ile çok samimiyeti var. Bakın sol tarafta İstanbul Altın Borsası'nın sahibi, İstanbul Altın Rafinerisi'nin sahibi, ortada Nihat Zeybekçi, sağ tarafta da İstanbul Altın Rafinerisi'nin CEO'su hanımefendiyi görüyorsunuz.